Merhaba arkadaşlar, bugün Toybox kutu açacağız. Ben biraz açtım ama hadi başlayalım.
Hadi bir tane aç da görelim Mira. Mira kaç tane var orada?
Burada kaç tane var anne?
30 herhalde.
30. Şöyle.
Şimdiye kadar evet. Bakalım neler çıktı.
O yine aynı şey.
Çok merak ediyoruz. Bize sonra gösterirsin değil mi çıkanları?
Tek tek göstereyim. Bay bay. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Ben bütün Toybox'ları açtım fakat çıkmadı. Siz sakın almayın Toybox. Hiç önermiyorum.
Yani kaç tane açtın Mira?
Hesap makinesi yalan. Bu kadar açtım.
Hı hı.
Hiçbir çıkmadı.
Çıkan oyuncakları bir gösterir misin bize? Nasıl şeyler çıktı?
Böyle çok saçma şeyler çıkıyor. Atıyorum mesela bu.
O ne? Sihir kutusu mu?
Bu böyle bıçak var. Bıçağı geçirmeye çalışıyorsun.
Su var.
Bu geçiyor ama bazı
Su var, kalem var.
Kalem mi var?
kalem var.
Hı hı.
Atın.
Peki ben de bir bakayım şöyle.
At
Yüzük var.
İlaç kalemi var.
Ama bahse konu hesap makinesi, saat var.
İlaç kalemi de var.
Müzik şeyi, seti yok. Arkadaşlar biz toptan aldık. Yani yaklaşık 30 tane açtık ama maalesef yok.
Arkadaşlar, ben size tavsiye etmiyorum.
Her saat.
Sakın almayın. Bay bay.